Şimdi geldik asıl fasulyenin faydalarına en sevdiğim yere. Röportaj adama. Hemen izleyelim abi. Gene e, Türkiye'de ulaşımla ilgili bir video çekti. Bayağı iyi alacağız yani bu hep benim. Kimse benim kişi kimse Çok iyi kadar... ya. Bir tane iyi değil şimdi. taksimetre açmayanlar, kısa mesafe yolcusu almayanlar. Meşukun <laughs> arabi. Korsan taksiciler, taksici esnafının korkulu rüyası. Şeyi göremedim, bekle. Turistlerine taksimetre açmayanlar, kısa mesafe yolcusu almayanlar. Meşukun arabi. Rap olduğumuzu görünce daha çok para istiyorlar. <laughs> bu, bu, olay doğru mu bu arada? Ömer abi iyi bilirsin. Bunlar böyle abi. Araplara özel muamele. Evet evet. Doğru bu arada. Ben de Arap sanmışlar çünkü. <laughs> Allah Allah. Ne? Korsan taksiciler taksici esnafının korkulu rüyası. Minibüs şoförleri ile ilgili şikayetlerin ardı arkası kesilmeyince taksi şoförünün turisti dolandırdığı o anları. Bu taksiler sabah biz işe gidiyoruz, durmuyorlar. Geliyorlar böyle gelip. Be. <laughs> Geliyorlar. Ya nereye gidiyorsun? Sana Geliyorlar. nereye gidiyorum? Şuraya <laughs> <laughs> gidiyorum. gidirim. Şuraya, taksi. Nereye nereye gidiyoruz? Ya oraya gideceğiz ya buraya gideceğiz. Ya taksicinin seçme hakkı yok aslında yani işi yapması lazım ama hadi başlayalım o zaman. İşte. 9 yıldır taksicilik yapıyorum. Belki size abartılı bir söylem gelebilir ama taksiciler ülke ekonomisinin bel kemiğidir ülkeye giren dövizin %37'sini taksicilerin turistlerden aldığı para oluşturuyor. Bana diyorlar neden işte turist dolandırıyorsun? Ne yapayım kardeşim Türk mü dolandırıyorsun? Ha bizim Türkleri mi dolandırıyorsun? Araba dolarla, benzin dolarla, parçası dolarla, yağı dolarla, e taksimetre TL. Dünyanın hiçbir yerinde böyle bir ticaret olamaz. Yok. Arkadaki ara turist mesela cebinde tomarla para var. Şimdi ben bu adamı dolandırmayayım, kimi dolandıracağım? Biz sanıldığı kadar agresif insanlar değiliz. Şakalar makalar bizde havada uçuşuyor. Mesela şimdi size bir şaka yapayım. Geçen müşterim geldi dedi ki işte Taksim'e götürür müsün? Dedim senin Taksim nerede? Ay bizi izlemiş galiba. Anlamadınız mı? Hani, Taksim'e götüreyim. Senin Taksim nerede? Neyse. Bizi ben izlemiş galiba. Şoförüyüm. bu işe muavinlikten başladım. 14 yıldır da direksiyon sallıyorum. Aslında hedefim metrobüs şoförü olmaktı. Öne açık bir meslek <gülüyor> çünkü. <gülüyor> <laughs> Trafik yok ya. <laughs> çok iyi. Çok ben korsan çok taksiciyim. Iyi. Bu işe Uber'le başlamıştım. Uber gidince taksiye devam ettim. Şimdi abiciğim iki tır korsan var. Biri benim gibi sivil olanlar, diğeri de aracını sarıya kapatıp gerçek taksi plakasını kopyalayarak işe çıkan çakma sarışınlar. Gerçek korsan biziz. Onlar dolandırıcı. Efendim. Tamam bana bir konum atarsanız WhatsApp'tan hemen geliyorum. Tamam. 10 dakika oradayım. Bu yetmiş kim var mı? Benim ona yetmeyeceğiz diyor ödeyeceğim. Abicim 75 lira tutup zaten. Sen bana 100 lira vereceksin ben sana 25 lira vereceğim. ne, ne kadar şimdi? Tamam 75 yazıyor işte bak. Tamam ver 75 Abiciğim. Abicim. <laughs> Benim dolmuşumda kavgaların çoğunluğu yer verme kavgası yüzünden çıkıyor. Neymiş gençler yaşlılara yer vermiyormuş. Öyle dediler ben ben el frenini çekiyorum yaşlılar tutup atıyorum arabada. Sen de öğrenciye el vermiyorsun. Oyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyy <laughs> Parası yok kız görmüyorsun. Lan bu gençler eliyle nikahlandı ya. Ya bu çocukların tek... <laughs> kız görmüyorsun. Lan bu gençler eliyle nikahlandı ya. Ya bu çocukların tek sığınağı dolmuşlar olmuş. Toplumun bir parçası olarak hissettikleri tek yer dolmuşlar. Ellemeyin kardeşim şu çocukları ya. Taksicilik bir tercih değil yönelimdir. Bizim bu işe yönelme sebebimiz ekmek parası. Niye kısa mesafe almıyoruz diyor. Ya kardeşim Atatürk seçme ve seçilme hakkını sadece kadınlara mı verdi? Taksicilerin bu ülkede seçen ve seçilme hakkı yok mu? <laughs> ben seçemeyecek miyim mesafeyi? Ben insanı seçemeyecek miyim? Bizim bu işte en büyük sorunumuz araç fiyatlarının çok pahalı olması. Biz de engeller ve taksiciler gibi ÖTV indirmeyi istiyoruz. Kardeşim biz de halka hizmet veriyoruz. Biz de bütün gün direksiyon sallıyoruz. Ne yapayım şimdi ben? İlla babama dövüp %70 engelli indirimi mi varayım? Ben sana ne kadar vereceğim şimdi? <laughs> Babacım sen bana zaten 100 lira verdin. Allah. Ben sana şimdi 25 lira vereceğim para üstü. 75 tuttu. Ben sana ne kadar vereceğim? <laughs> Lan sen bana zaten yüz vermedin vermedin. Bu meslek insanın psikolojisini bozuyor ya. Hatta ben sabah bir olay anlatayım. Eşim hamileydi, doğum yapacak. Doğuma götürüyorum ama şimdi taksimetreyi de açmışım. Dolaştır Allah dolaştır, dolaştır Allah dolaştır. Böyle şehir turu atıyorum anladın mı? Taksimetre fazla yatsın diye. Çocuk arka koltukta doğdu. Koltuk moltuk her taraf böyle battı, leş gibi oldu. Bu devirde çocuk yapılmaz ya, çok masraflı iş. Koltuk moltuk derisini komple değiştirdik. Yani az 2-3 bin liralık oldum oradan. Çocuk mu? Çocuk iyi ya, hafta sonları benden kalıyor. Hafta de o kahvede kalıyor. Ben mesela öğrenci fiyatlarına da karşıyım. Neden kardeşim ikinci sınıf insan muamelesi görüyor bu çocuklar? Bence onlar da aynısını ödemeliler yani. Onlar da insan değil mi? Nedir bu gençleri sizden çektiği ya? Tamam ablacığım. İki dakika oradayım. Yola çıkarsınız. Tamamdır. Tamamdır. Görüşmek üzere. Bakın şimdi müşteriyi alıyorum. İlginç bir şekilde ne kadar saçmalarsam saçmalayın insanlar bana hak veriyor. <laughs> ya kardeşim bir sıkıntı varsa suratımıza söyleseniz de biz kötü insanlar değiliz ki. Bak şimdi görürsün. Ya acaba bunun için teşekkür ederim. Bir belgesel çekim var da sizin için sorun olur mu? Yok olmaz. Aslında 2022 Dünya Kupası için de bizim bu Filenin Sultanları iyi oynuyor. Onlara mavi kimlik çıkarttırıp futbolcu mu yapsan? Kaleci olarak da ben Mete Gazoz'u düşünüyorum mesela. Hani olabilir mi diye. Bence iyi olur. Tabii de olur ben. ya aslında abi inanmıyor Covid'e inanmıyorum ha. Covid, Covid yalanmış gibime geliyor. Bence de abi yalan. <laughs> Hangi takımın <laughs> abi? Ben takım tutmuyorum. Ben Beşiktaş diyeyim. Aslında Beşiktaş'a sempati var. Koy değilim ama Beşiktaş'ı seviyorum. ama bence bu yıl Galatasaray şampiyon olacak. İnşallah abi. Bu işte en önemli şey müşteriyle karşılıklı güven. Geçenlerde mesela çevirmeye takıldık yolcumla. Yolcuma dedim ki bak polis sorarsa biz konuşuyoruz çaktırma. Polis yolcuya dedi ki bak arabada uyuşturucu ihbarı var çıkarsa sen ne yanarsın dedi. Klasik atma yöntemi işte. Lan bir yaşlar gerçekten uyuşturucu var içinde. Ama yolcum delikanlı adammış. İçiciğin dedi suçu üstüne aldı. Şu an ceza verdi. <laughs> Şimdi bizde durak sistemi var. Durakta telefon geldiğinde taksilerin sırası olur. Hangisini Boş sıra... Acaba? Boşum kardeş. Abi acile gidebilir Benim çocuk çok hasta yani. Kardeşim şuradan yürüyerek 10 dakika ya. Abi gözünü seveyim acil bir Ya beni de, sokma o trafiğe ya. Allah ateşler içinde ya kurban olayım ya. Çekim saat ama bak arkadaşlar çekim yapıyor. <laughs> Neymiş efendim dolmuş şoförleri sinirliymiş. Kardeşim bu ülkede sinirli olmayan kimse mi var? Sporcusu sinirli, sanatçısı sinirli, siyasetçisi sinirli, esnafı sinirli. Bizim ülkece terapiye ihtiyacımız var. Ülkece Ama bir kolpaçı rejimiz lazım Sadece ya. dolmuş şoförleri sinirli. <laughs> Günahkarçısı mıyız kardeşim biz? Tamam al şu 25'e ödeşiyoruz. Sen bana 75 vereceksin. Ben sana niye 75 vereceğim abicim zaten 75 lira tuttu bu. Ben sana niye 75 vereceğim? Çünkü 75 lira tuttu. Ben sana ne kadar vereceğim Abicim sen bana daha para vermeyeceksin. <laughs> Al şu yürüyün 5 işte. Ya 75 vereceksin bana. Bu işin yazılı olmayan kuralları vardır. Mesela arka koltuğa oturmayacaksın, ön koltuğa oturacaksın. Şoför müyüm ben senin? Bir de kafanı açayım istiyorsan. Bu ülke korsanın her türlüsüne alıştı ama korsan taksiye alışamadı. İnsanlar sala sala. Bak tek başına konforlu klimalı yolculuk yapmak varken 50 kişi bir dolmuşa gidiyorlar. Ya bu insanlar salak salak. Çayları da atıyorum. Hop. Çayke. Hayır, Çay ke. Hayır, Dağıt kardeşim. şu hayran kulüplerini alanlar bir abone ola basmak zor değil ya. Benim 5 liraya götürdüğüm 200 lira alıyor. Bu insanlar salak salak. Taksinin 200'e götürdüğü yere ben 100'e götürüyorum. İstanbul'da 30 bin tane taksi var. Bunun 2-3 bine düşmesi lazım ki taksicilerin sorunları çözülsün. Ama diyorlar ki 7 bin tane yeni taksiyi işte trafiğe süreceğiz. O zaman biz de kendi taksi durağımızın altını kazmaya başlayalım. Oradan bir tane kaşak metruatlı yapalım. <laughs> Hadi bakalım ne olacak? Sen de. Bindin. Ne? Seni getirdim 75 lira? Sen bana 75 lira veriyorsun. Ama sen bana 100 lira verdin ben sana 25 lira veriyorum şu an. Ben ne kadar verdim? Ben dolmuşum, klima açmıyorum. Klima açınca benzin çok yakıyor. E benzin çok yakınca ne olur? Benzin'e talep <Allah> artıyor. <Allah. gülüyor> e benzin'e talep artınca ne olur? Petrol arama çalışmaları oluyor. E petrol arama çalışmaları olduğunda ne olur? Orta Doğu'da benzin savaşları çıkıyor. Kusura bakmayın. Ben bu suça ortak olamam. Ben bu kadar aşağılık bir insan değilim. Ben zaten kırmızıda da durmuyorum. Durak çok yakıyor. Uber kaldırıldığından beri artık bu mesleğin tadı kalmadı ya. Eskiden haftada 3 defa Uber döverdik. Neşemiz yerine gelirdi. Şimdi sıkıntıdan ne yapalım? Durakta birbirimizi döveceğiz yani. Çok sıkıntıdayız şu Ya yani korsan da anlayamıyoruz kim korsan kim değil. O yüzden dövemiyoruz. diğer taraf en azından belliydi. Yani korsan çıkacak ha. Şimdi bizim duramı sana olmadığı için istediğimiz yerde bekleyebiliyoruz. İşimin en güzel yanı da bu. İstediğim yerde bekliyorum, telefon geldi mi gidiyorum. Zaten bu işten önce de böyle boş boş geziyordum. Benzin para cebimden çıkıyordu. En azından şimdi gezdikçe paramı kazanıyorum. Work and travel yapıyorum. Hayır, work and travel. Sen niye 70'e şey söylüyorsun Sen bana şey söylüyorsun. Ya bana kalsa dolmuş fiyatları fix 20 lira olacak. İndi bindi 20 fix. Bakın araştırmalara göre kazaların %80'i para üstü verirken oluyormuş. Şoförün dikkati dağılıyor. Para üstü vereyim derken çat giriyor. Ama bu kısa mesafe sorununun tek çözüm bana göre taksi açılış 50 TL, kısa mesafe 100 TL olacak. Ben götürürüm 100 liraya. Niye götürmeyeyim? Ya bu kadın şoförler vallahi artık burama getirdi benim ya. Geçen gün sinyal vermemişim dönmüşüm diye kalkıp beni şikayet ediyor. Lan kardeşim elimi böyle yaptım ya döneceğim dedim. Daha ne yapayım yani elimle işaret ediyorum. Bizim müşterilerle yaşadığımız <laughs> en büyük sorun taksimetre. <laughs> çözüm basit o zaman söküp atalım taksimetreleri. Korsan taksiler taksimetresiz yapabiliyor. Biz mi yapamayacağız? Yani ben bunu şoför hakaret gibi algılıyorum. Ben bilmiyorum ne kadar yazacak. Tamam tamam. 25 ver bu kadar. Heh tamam. Bu kadardı. E zaten 3 defa 25 vermedi mi? Spontane müşteri görürsek onları da çeviriyoruz. Alabiliyoruz istediğim. Aa, nasıl bir var. Kesik kortan çıkacak. Merhabalar. Çekim var Bagajı bir açar mısın? Tamam. kim koydu Allah, benim, Allah Allah kameramanlar bak kameramanlar geliyor bagajı açtı bir, şey... bir parmak hızı alın bir parmak hızı bak parmak son dakika kendisinin korsan çıkması bitip daha olurdu ama düşünmüşlerdi böyle daha mantıklı düşünmüşlerdi ama bu da bir olay zaten bu arabanın arkasından çıkma da bir olaydı zaten adam akşam akşam vurduracak kendini bana ya 75 lira nerede şu an <laughs> çok iyi Gerçekten mükemmel ötesi ya. <laughs> Her şeyi çekiyor ya var orada. <laughs> Dur ben sapla yazacağım ya. Güzel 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 de ciddi anlamda.